Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdi Yunanistan topraklarında, yollarında daha doğrusu diyelim, ilerliyoruz. Yaklaşık bir 120 kilometre falan yolumuz kaldı Tasos Adası'na. Tabi bunun içerisinde feribot falan da dahil ama o biraz daha sürecek herhalde çünkü 3 saat falan daha yol gösteriyor navigasyon. Şimdi burada böyle bakın şeyler var, gişeler var. Yani bildiğiniz böyle otobanda işte ilerlemek için para verdiğiniz, bizim bildiğin işte Türkiye'deki Avrupa otoyolu yok Kuzey Marmara otoyolu falan gibi HGS'ye benzer bir olay ama burada nakit ödeme seçeneği de var tabi ister istemez. Şeyi olan Yunanistan plakalarının özel tabi kendilerine özel sistemlerinde ödedikleri bakiyeleri bulunuyor herhalde. Onlar direkt transit geçilen bir yer var, oradan geçiyorlar. Parası olmayan da bizimle sıraya giriyor burada. Şu an mesela buradaki gişede mesela 1.80, 1 euro 80 cent gibi bir ödeme yapacağız. Yani bir kaç verdim? İlk girişte 1.60 verdim. Sonra 2.20 verdim. Şimdi 1.80 veriyorum. 1.80, 2.24, yani 5.60. Şu zamana kadar 5 euro 60 cent para gitmiş olacak. Buraya da ödediğim takdirde. Yani böyle 20 kilometre 30 kilometrede bir gişeler çıkıyor. İnşallah daha da fazla çıkmaz, bilmiyorum. Daha ne kadar ödeme alınır, ne kadar gider. Tabii bunun bir de dönüşü var. Bir de şimdi feribota bineceğiz. Orada da galiba 30 euro istiyorlarmış sanırım araç başı. Ya da kişi sayısına göre mi yapıyorlar? Araç artı kişi sayısı mı artık bilmiyorum. Gidince fark edip göreceğiz artık ne kadar olduğuna bakacağız. Yani durum vaziyet bu şekilde. Yunanistan aslında biraz Bulgaristan'da andırıyor ama şöyle toprakları falan. Adamlar doğayı hiç ellememiş. Özellikle burası zaten deniz kıyısı bölgesine daha yakın olduğu için iklim böyle çok daha yoğun, meşe ağaçlarının olduğu değil de böyle biraz daha çam vari işte, yani Ege bölgesindeki has gördüğümüz o kısa maki tarzı kısmı daha çok benziyor. Yani iklime daha çok benziyor, bitki örtüsüne. Şimdilik böyle. Tekrardan yollarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.